Tamam oğlum. Arkadaşlar aslında şu an gerçek hayat çekmiyorum. Babam uyusun arkadaşlar orada. Ben onun yanında bomba patlatacağım. Sakın yorumlara yazmayın. Arkadaşlar bu sahte bomba. Hemen patlatıyorum. Oğlum yataktan fırlayacak. Arkadaşlar yataktan fırladı.
Aa, çok korktum. Ne oluyor? Kaçın, kaçın. Şu televizyonun bilgisayarın arkasına saklanayım. Heh, ne oluyor ya?
<laughs>
Ay oturayım bir bilgisayar haberlere bakayım. Bir şeyler patladı. Ne oldu ay? Aa, aa, kaçın. Hemen kaçın. Hemen şu tuvalete saklanmam lazım. Tuvaletin içine gireyim. Şuradan kapıyı kilitleyeyim. Geri kaçayım. Tekrar içine gireyim. Aa, olamaz. Hemen kakamı yapacağım korkudan. Duş yapmaya başladım korkudan. Şimdi hemen şuraya tuvalete gireyim. Lay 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 dedim patladı. Hemen şuraya giriyorum. Hemen. Alarmlar çalıyor. Ne oluyor baba? Kim yapıyor bunu?
Bilmiyorum oğlum, kim yapıyor bunu? Hırsızlar mı girdi acaba eve?
Hiç bilmiyorum gerçekten babacığım.
Ay. Ay arkadaşlar bir daha yapıyorum. Oğlum bir yerinde dursana. Sana kucak isteği göndereceğim. Yerinde dur. Dur oğlum, sana kucak isteği.
Olmaz, durmuyorum.
Sana kucak isteği göndereceğim, bekle. Oğlum bak sana çok güzel bir çanta aldım yine. Yere koyayım, hemen al çantanı.
Tamam babacığım, alayım.
Al. Al, al hadi.
Aa, <laughs> havaya uçtum.
<laughs> Ay.
Kameraya zıplıyorum.
Oğlum sen git uyu tamam mı yatağına? Yok bir şey, yok bir şey.
Tamam babacığım. Söylemeden kaybolayım ortadan. Beni bulamasın.
Acaba nerede bu çocuk? Uyumamış la. Nerede acaba? Geleyim bir alt kata.
Şuraya gireyim. Aa! Çamaşır makinesinin içine girdim.
<laughs> Arkadaşlar çaktırmayın.
Nerede olduğumu bilmiyor babam. <laughs> Korkmam artık zaten.
Korkmam da artık.
Bombalardan.
Çık oradan. Nerede bu çocuk ya? Çıktı. Ya girme. Çık dedim şuraya. Allah aşkına çık.
Hayır. Şöyle arkadaşlar. Oğlum hadi çık dışarı, orada olduğunu biliyorum. Şimdi daha çok korkacak arkadaşlar. 4 tane bomba döşeyeceğim. Öyle büyük bir patlama olacak ki arkadaşlar. Yani ki çık şimdi. Çıkıyor sonunda çocuk galiba. Orada orada. Çıktı. Bekle ben şuna bir troll daha yapayım, videoyu kapatayım. Şöyle. <laughs> Arkadaşlar çok korkuyor. Neyse. Bir tane daha. Oo, çamaşır canavarı.
Biraz yemek yiyeyim bari ya. Hakikaten vallahi karnım acıktı.
Gelsin gelsin gelsin.
Muz yiyeyim biraz.
<laughs> Bu havaya uçtu arkadaşlar. Ay. Oğlum birazcık muz yesene sen.
Yiyorum zaten babacığım.
Ha. Afiyet olsun oğlum. Sana bir afiyet olmak istiyorum. Ama oğlum bir şey söyleyeceğim. Oğlum sana bir şey demek istiyorum. Bunu demek istiyorum.
Efendim babacığım.
Nasıl oğlum? Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Yorum yazın. Yorumlarınıza kalp bırakırım. Beni Instagram'dan Soncemir diye takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Bu videomuzun başlığı şey koyacağım. Babamı Roblox brookhavenda bomba saatte gerçek bombayla trolledim kocam ve görüşürüz.